Aslında evrendeki her şeyin bağlantısallık hakikati çıktıktan sonra bu postmateryalist bilim tezi ortaya çıktı. Her şey her şeyle birbirine bağlantılı kuantum fiziğine göre. Bilinç de evrenle bağlantılı. Beynimiz bütün evrenle bağlantılı çalışıyor. İnsanların beyinleri birbirine ayna nöronlar aracıyla telsiz internet gibi çalışarak karşı tarafın beynindeki ayna nöronları harekete geçiriyor. Bağlantısallık var. Evrendeki bu bağlantısallık aslında bu evrenin yazılım olduğunu gösterdi. Evren bir yazılım. Materyalist bilim fiziksel gerçekliğe indirgemişti her şeyi. Ama kuantum bilimde evreni tasarımsal gerçekliğe indirgiyor. Tasarımsal gerçekliğin bir parçası da bireydeki boyutu da ruh dediğimiz boyuttu insanda şu anda. Beynin üzerindeki kuantum bilinç de diyeceğimiz temel bilinç çalışmaları bunu gösteriyor. Nasıl karar veriyoruz? Şu anda psikiyatrinin en çok sorduğu, araştırdığı psikolojinin sorulardan birisidir. İnsan nasıl karar veriyor? Bu nedenle insanın karar verme özgürlüğü var. Özgür karar verme. Karar verdikten sonra seçme özgürlüğü var. Bir bilgisayar programını düşünün. Bilgisayar programını da oynayan bir kimse sadece seçme özgürlüğü var. Topu böyle mi vurayım, böyle mi vurayım diye. Seçtikten sonra bilgisayardaki program onu istediği yöne yönlendirir. Ruhsallık dediğimiz kısım da böyle. Sadece biz seçiyoruz. Seçtikten sonra otomatik olarak beynimiz seçtiğimiz yöne bizi yönlendiriyor. Yani evrende böyle büyük bir yaratıcı nezdindeki bir otonomi var. Bizim küçük otonomimiz onun yanında çok şey kalıyor. O küçük otonomiye ene deniyor, ego deniyor. Ama büyük otonominin varlığının kanıtıdır o ene. Ruhsal gerçeklik büyük bir ruhsal gücün varlığının kanıtıdır. Bu deneylere baktığımız zaman bir dış iradenin zorunluluğunu gösteriyor, zorunlu varlığı gösteriyor. Aslında bununla yeni şeylerin keşfedilmesi yaratıcının olmadığını göstermez. Sanatının ortaya çıktığını gösterir. Yeni bir eserinin, hakikatin ortaya çıkmasını söylenir.